Merhaba sevgili herkes. <laughs> Tüm sevenlerime buradan sevgilerimi gönderiyorum. Evet, küçük bir aksilik yaşadık ama tabii çok güzel konserler verdik. Kuruçeşme derken bir anda Fethiye'de, Babadağ'da zirveye çıktık. 1200 metreye çıktık. Tabii ben oranın heyecanını, burada nasıl bir konser yeri olabilir derken yemek yemeyi unuttum. Benim hipoglisemim olduğu için arada bir böyle sahne öncesi bir şeyler atıştırmam gerekiyor. Maalesef bu atıştırmayı yapmadığım için sahnede ufak bir tansiyon ve şeker düşmesi yaşadım. Ama iki tane kahramanım vardı, Çelik ve Ercan. Sağ beni bir anda tuttular, yakaladılar. Orada yukarıda bir müdahale yapıldı. Aşağıda Fethiye Devlet Hastanesi, çok teşekkür ediyorum. Her şeye baktılar. Yine de o Babadağ, o güzelliğe çıkar mısın deseler çıkarım. <laughs> Yemek yemeyi unutmadan. Bu arada bütün sevenlerime, sanatçı dostlarıma, beni merak eden, üzülen, güzel mesajlar gönderen herkese hem teşekkürlerimi iletiyorum hem de beni merak etmeyin. Çok iyiyim, bomba gibiyim, bomba gibi güzel bir yerde dinleniyorum. Yakında görüşmek üzere. Bye.